Kalitesiz uçaklar değildir ki. Neyse odaklanın, baştan izliyorum. Ya iki uçak bile olsa en azından takımın yarısı kurtulur.
İçerisinde koca bir futbol takımının bulunduğu Lamia Uçuş yirmi dokuz otuz üçün hikayesi resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır.
Neyse odaklanalım.
Video içerisindeki ses kayıtları kazadan önce kaydedilmiş gerçek ses kayıtlarıdır. Ayrıca videodaki animasyonların tamamı bir pilotun gözünden kanalına aittir. Tarih yirmi sekiz Kasım iki bin on altı. Birleşik Krallık yapımı bölgesel uçuşlar yapan Avro R J seksen beş marka bir yolcu uçağı Viru Viru Uluslararası Havalimanı'nda uçuş hazırlığı yapmaktaydı.
Oğulcan hoş geldin. iki bin on altı.
Avro R J seksen beş dört motora sahip çok sağlam ve tasarım konusunda oldukça iyi bir uçaktı.
Çok daştaşlı bir uçak.
Sadece dört motoru olduğu için biraz masraflı sayılabilecek bir uçaktı. Bulundukları Viru Viru Havalimanı ise Güney Amerika'da çok uluslu bir ülke olan Bolivya'nın en büyük havalimanıydı. Bolivyalı charter bir firma olan Lamia Hava Yolları'nın yirmi dokuz otuz üç uçuş numaralı uçuşu da bir charter uçuşu olacaktı. Charter uçuş genellikle seyahat acentelerinin bir aydan kısa süreliğine uçak kiralayarak sefer düzenlemesi anlamına gelmektedir. Özellikle tatil döneminin
Şimdi bunu öğrendiniz ya, bu bilgileri satabilirsiniz mesela. Ya geçen bir charter uçuş vardı. Aa, oha ciddi misin? Charter uçuş ne? Ya işte <laughs> bir aylık e, kiralıyorlar bu uçakları falan acenteler. Öyle onlara charter uçuş deniliyor bebeğim falan, anladın? Bu bilgileri satın oğlum. Bunlar bak önemli bilgiler.
yoğun olduğu dönemlerde bu seyahat acenteleri uçak kiralayarak sefer düzenlemektedirler. Bu R J seksen beş de Santa Cruz'dan Kolombiya Medellin'e uçuş yapacaktı.
Sağ ol abi, ne demek?
Ekip öncesinde Brezilya Sao Paulo'dan Santa Cruz'a geçmişti. Buradan da Medellin'e seyahat edeceklerdi. yirmi dokuz otuz üç sefer sayılı on yedi yaşındaki bu R J seksen beş ilk uçuşunu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaptı. iki bin on ve iki bin on üç yılları arasında bir süre depoda kaldıktan sonra Lamia tarafından satın alındı. Kokpitte iki erkek ve bir kadın pilotla birlikte üç kişi bulunmaktaydı. Kaptan pilot Miguel otuz altı yaşında, yardımcı pilot Ovar kırk yedi yaşında ve arkalarında eğitim aşamasında olan yirmi dokuz yaşındaki pilot Sisi bulunmaktaydı. otuz altı yaşındaki kaptan Miguel havayolunun ortaklarından birisi, ayrıca firmada da eğitmen pilot olarak görev yapmaktaydı.
Aa.
Yardımcı ve kaptan pilot yedi bin saate yakın uçuş saatleriyle tecrübeli pilotlardı.
Bayağı deneyimli bir ekip yani. yedi bin.
Fakat aldıkları riskler tecrübelerinin aksine oldukça tehlikeliydi. Videonun ilerleyen kısımlarında bunu daha rahat anlayabileceksiniz. Uçağa yetmiş üç yolcu ve dört uçuş ekibi binişini gerçekleştirdi. yetmiş üç yolcunun arasında Brezilyalı bir futbol kulübü olan Chapecoense'nin yirmi iki futbolcusu, yirmi üç personeli bulunurken uçakta ayrıca yirmi bir gazeteci ve iki davetli yer almaktaydı.
Oha.
Takım iki bin on altı yılında Medellin'de düzenlenen üst seviyedeki futbol turnuvalarından birine final maçlarını oynamaya gidiyordu. Başarılı bir sezon geçiren futbol takımının oyuncuları Kolombiya'ya giderken oynayacakları maçlar için oldukça heyecanlılardı. Uçak normal şartlarda Santa Cruz'dan Medellin'e giderken menzili ise yaklaşık bin altı yüz mildi.
Kardeşim
Yani rotalarındaki mesafe uçağın performansının sınırında bulunmaktaydı. Uçuşa çıkmadan önce havaalanları belirli saat aralarında hizmet vermektedir.
Bir dakika kaçırdım. Tamam.
Gidecekleri havalimanı ile aralarındaki toplam mesafe bin beş yüz doksan sekiz mil iken bu uçağın menzili ise yaklaşık bin altı yüz mildi.
Yakıt ikmali alamadılar şu an.
Yani rotalarındaki mesafe uçağın performansının sınırında bulunmaktaydı. Uçuşa çıkmadan önce uçuş planlarını ofise gönderdiklerinde görevli planlarını onaylamadı.
Sınır.
Bunun üzerine tekrar tekrar uçuş planlarını gönderdiler.
Ha.
Ofisteki personel birkaç kez reddedince planlamalarında değişiklikler yaparak bir şekilde ofise planlamalarını onaylatmayı başarmışlardı. Kısa bir ara verelim. İzleyicilerin sadece bir kısmı kanala abone olarak videoları izlemekte. Abone olmayanlar da aşağıdaki abone ol butonuna basarak bizlere destek olursa ekip olarak çok mutlu oluruz.
Abone olun.
Şimdi futbolcuları taşıyan R J seksen beş uçağının hikayesine geri dönelim. Ekip kontrolörden izin alarak güneşin batışından kısa süre önce pushback'e başladı. Piste doğru taksi
Yani şu an ekip bayağı bildiğin yetişmek için sınırları zorluyor. Aslında riskli bir uçuş başlatıyorlar.
yapıyorlardı. Saat on sekiz on beşte pist başında uçağı hizaladılar. Dört motora da güç veren pilotlar kalkış hızına ulaşınca uçağın tekerlerini pistten kesti. Saat on sekiz on sekizde havalandılar ve düz uçuşa geçmek için irtifa kazanmaya başladılar. Aradan yaklaşık iki saat geçti. Düz uçuş irtifalarında otuz üç bin fitte seyretmekteydiler. Bu aşamada pilotlar kendi aralarında yakıtın yetersiz olabileceği hakkında konuşmaya başladılar. Pilotlar yakıtlarının yetmeyeceğini düşünmeye başlamışlardı. Kalktıkları ilk durak olan Sao Paulo'da yakıtlarını fullemişlerdi. Fakat iki
Ama yani bilmiyorum, çok büyük bir yanlış değil mi bu ya? Hocam burada. Gelince bana yaz, telefondan veririm. Çaldır beni.
İkinci durak olan Santa Cruz'da kaptan pilot tekrardan yakıt almamayı tercih etmişti. Kaptan pilot tam olarak ne düşünmüştü de yakıtları ucu ucuna yeteceği halde yakıt almamayı tercih etmişti. Bu sorunun cevabına videonun ilerleyen kısımlarında değineceğim. Havada yakıtlarının yetmeyeceğini anladıkları esnada daha yakınlarında ve açık olan bir başka havaalanına gitmeyi düşündüler.
Neden yani?
O esnada Medellin'deki kule görevlisi daha kestirme bir yoldan kendilerini karşılayabileceklerini söyledi. Fakat kule görevlisi yakıt durumlarından tamamen habersiz durumdaydı. Bunun üzerine pilotlar tekrardan karar değiştirerek yakıt almadan direkt olarak Medellin'e gitmeye karar verdiler. Kalkışlarının ardından üç saat geçti. Havaalanına yaklaşmaktalarken uçuş ekibi kontrolörden alçalış için talimat istedi. Kontrolör izin vererek
Ne oldu ya? Kacan mı gelmiş? Video bölündü, hemen yirmi saniye olurum. Bir daha da bölmüyorum. Odaklanalım.
görevlisi daha kestirme bir yoldan kendilerini karşılayabileceklerini söyledi. Fakat kule görevlisi yakıt durumlarından tamamen habersiz durumdaydı. Bunun üzerine pilotlar tekrardan karar değiştirerek yakıt almadan direkt olarak Medellin'e gitmeye karar verdiler. Kalkışlarının ardından üç saat geçti. Havaalanına yaklaşmaktalarken uçuş ekibi kontrolörden alçalış için talimat istedi. Kontrolör izin vererek otuz üç bin fitten yirmi beş bin fite inişlerinin serbest olduğunu söyledi. Bunun üzerine alçalışa başladılar. on dakika sonra uçak yirmi beş bin fit alçalmaktayken Ana ikaz uyarı sistemi alarm vermeye başlamıştı. Uçuş bilgisayarı geriye yirmi dakikalık yakıtları kaldığının bilgisini vermişti.
Konuştuk Kadircan.
Medellin yaklaşmadaki kontrolör yirmi bir bin fite kadar alçalışa serbest olduklarını ve havaalanına otuz kilometre uzaklıktaki bir noktaya yönelmelerini söyledi. Bu esnada havaalanında iniş için beklemekte olan üç uçak sırasıyla on dokuz, on sekiz ve on yedi bin fitte beklemekteydiler. Futbolcuları taşıyan Lamia uçağı da kulenin verdiği konumda yirmi bir bin fitte beklemeye girdi. Havaalanı üzerinde inişler sırasıyla yapılmaktaydı. Bu durumda futbolcuları taşıyan uçak tahmini olarak dördüncü sıradaydı. Fakat yakıtları çoktan kritik duruma girmişti bile. Yaklaşık dört dakika sonra yardımcı pilot yakıtları ile ilgili sorunlarının olduğunu belirterek iniş önceliği talep etti. İşte o konuşmalar ekrana geliyor.
Lima India dos nueve tres tres, dos uno cero en acercamiento y solicitamos prioridad para la aproximación, señorita, se nos ha presentado una, un problema de combustible.
Vermiyorlar mı öncelik?
Mi mamá India de nueve tres tres. Entiendo, solicita prioridad para su aterrizaje, igualmente con problema de combustible, ¿correcto?
Evet. Eee ne tere kara.
¿Masivo?
Ardından kule görevlisi yedi dakika içerisinde kendilerine yaklaşma için vektör verileceğini söyledi.
Ok, atento, entonces le daré vectores para proceder al localizador y efectuar la aproximación.
E tamam, şu an bir problem yok. yedi dakika.
Se estima aproximadamente en siete minutos iniciar las aproximaciones.
Amına koyayım teyze o kadar uzun şey söyledi burada minnacık bir şey.
Efectuar la aproximación se estima aproximadamente en siete minutos iniciar las aproximaciones.
Saat yirmi bir elli ikide kontrolör yirmi dokuz otuz üç uçuş numaralı uçağı altlarında başka bir uçağın beklemede olduğunu, bir süre daha beklemede kalacaklarını söyledi.
Lima India dos nueve tres tres solicita vectores para acercamiento, señorita.
Atento, tengo una aeronave por debajo, por debajo suyo efectuando la aproximación y adicional están efectuando la revisión de pista.
Aleykümselam.
¿Qué tiempo tiene para permanecer en su aproximación, Lima Mike India?
Pilotlar bu aşamada yakıtların acil durumda olduğunu söylediler. Son yaklaşma için yönlenme ve acil iniş izni talep ettiler.
Estamos en, eh, con emergencia de combustible, señorita, por eso le pido de una vez curso final. Y solicito descenso inmediato, Lima Mike India dos nueve tres tres.
Kontrolör bu aşamada önceliği olan diğer trafiğin yaklaşmasını iptal ettirdi ve önceliği futbolcuları taşıyan Lamia uçağına verdi. İniş için alçalışa başlamalarının serbest olduğunu söyledi.
Lima Mike India de nueve tres tres. ¿Puede usted efectuar el viraje ahora por la derecha para iniciar el, el descenso? Tiene los tránsitos a una milla
Çarpışacaklar mı la?
por debajo de usted.
Tránsito a la vista no es factor y solicitamos incorporarnos de una vez al localizador.
Capitán, usted tiene dos uno cero, necesito bajarlo de nivel, tendría que mantener, virar por su derecha para iniciar su descenso.
Negativo, señorita, estamos ya iniciando el descenso y estamos para el localizador.
Oha.
Kaptan pilot kontrolörün talimatlarını dinlememeye başlamıştı. Pilotlar direkt olarak piste yönelmek istemişlerdi. Kendi hayatlarını tehlikeye attıkları gibi o sırada havada inmeyi bekleyen diğer uçaktaki yolcuların da hayatlarını riske atmışlardı. Pilotlar bu aşamada diğer uçakları umursamadan hızlı bir şekilde alçalmaya başladı. Uçuşun başından beri büyük hatalar yapan pilotlar bu aşamada da büyük bir hata yaparak havada yakıtları neredeyse bitmiş olmasına rağmen iniş takımlarını ve flapları açtılar. Bu parçalar sürtünme kuvvetini arttırarak daha kısa
Daha da yavaşlatıyor uçağı. O yüzden mi?
mesafede süzülüş yapmalarına sebep olmaktaydı. Bu esnada üç numaralı motor yakıt yetersizliğinden dolayı kapandı. üç numaralı motorun hemen ardından dört numaralı motor da yakıt yetersizliğinden kapanmıştı. İki motoru kapandıktan sonra pilotlar bu durumdan kontrolöre bahsetmediler. Futbolcuları taşıyan uçak alçalmaktayken kontrolör diğer trafiklerin ayrımını da yapmaya çalışıyordu. Pilotlar kule görevlisini de gerçekten zor duruma sokmuşlardı. Pilotların yaptığı bir başka büyük hata ise resmi olarak acil durumda olduklarını ilan etmemeleriydi. Havacılıkta acil durum ilan edildikten sonra tüm hava trafiği durdurularak acil durumdaki uçağa odaklanılır.
Ha.
İtfaiye ve yer personelleri olası bir acil durum için hazırlanır. Fakat pilotlar acil durum ilan etmemişler.
Ha.
Lima Mama India de nueve tres
Abi o zaman bu pilotlar bayağı bildiğin sorumsuz bir harekette bulunmuşlar ya. Bayağı bildiğin en riskli uçuşu yapıp bir de üzerine hata üstüne hata yapılıyor şu an.
tres, tiene un tránsito adelante suyo dieciocho mil pies, Alfa trescientos veinte.
Está identificado en el TCAS y lo tenemos arriba de nosotros, señorita, y estamos en curso final.
La aeronave está con dieciocho mil pies, capitán. Está el tránsito ahora abandonando por la izquierda. Adicional tiene un tránsito que ya dejó libre dieciocho quinientos.
La vista y estamos con...
Atento, Lima Mama India de nueve tres tres, diecisiete setecientos, continúa en la aproximación, pista húmeda, llame por uno cero mil en lo practicable y se requiere algún servicio en tierra.
Le confirmaremos para el servicio en tierra y estamos eh, a través de unos seis mil para el localizador.
üç
Baba şurada bir bağırsanıza. Mayday, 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 mayday. Pull up, pull down. İki motor gitti. Üçüncü, dördüncü motorlarımız da gitmek üzere. Acil bize yardım edin. Şu anda yardıma ihtiyacımız var. Ölmek üzereyiz arkadaşlar. Yardım edin. Trafiği durdurun. İniş yapmak istiyoruz.
ve dört numaralı motorların kapanışından kısa süre sonra bir ve iki numaralı motorlar da yakıt yetersizliğinden dolayı kapandı. Böylelikle uçaktaki motorların dördü de kapanmış oldu. Motorların kapanmasıyla birlikte uçakta elektrik arızası da yaşandı ve uçağın elektrik sistemleri kapandı. Yolcular bu aşamada bir şeylerin ters gittiğini anlamışlardı. Motorların kapandığı esnada on beş bin fit yükseklikte ve gidecekleri havaalanının sıfır bir numaralı pistinden on beş buçuk mil yirmi sekiz kilometre uzaklıktaydılar.
Señorita, Lima India dos nueve tres tres está en falla eh, total, eléctrica total y combustible.
Pista libre y operable, lluvia sobre la estación, Lima Mama India de nueve tres tres, bomberos alertados.
Cuidado, Lima India. Vectores. Vectores, señorita, vectores a la pista.
La señal radar se perdió, no lo tengo, notifique rumbo ahora.
Vamos con, con rumbo tres seis cero, tres seis cero.
Con rumbo, mire por la izquierda, cero uno cero, procedería al localizador del borde Río Negro, una milla delante del borde. Al momento usted se encuentra, correcto, le, le confirmo, por la izquierda con rumbo tres cinco cero.
Izquierda tres cinco cero, señor será.
Sí, correcto, usted está a cero coma una milla del borde Río Negro. No lo tengo con la altitud, Lima Mike, India.
on iki bin.
nueve mil pies, señorita.
dokuz bin feet. Elektrik olmadığı için gözükmüyor. Vektör, vektör, vektör.
Usted está a ocho punto dos millas de la pista.
Oo.
¿Qué altitud tiene ahora?
altı bin. Ananı sikim dağa geldi.
Lima Mike India de nueve tres tres, posición.
İçerisinde koca bir futbol takımını, takımdaki çalışanları ve gazetecileri taşıyan uçak Kolombiya Medellin yakınlarındaki iki bin altı yüz metre yükseklikteki bir dağa çarptı.
Yani ben çok anlamam bu işlerden ama elli tane video izledik bu konuda. Bu bence tamamen pilotların hatasıdır. Çok hadi riskli bir uçuş yaptınız. Onun üzerine bence e, bu felaket gibi bir durumu da çok yanlış yönetmişler diye düşünüyorum. Mekanları cennet olsun da.
Çarptıkları lokasyon piste on altı kilometre mesafe uzaklıktaydı. Maalesef ki uçakta bulunan yetmiş yedi kişiden yetmiş biri hayatını kaybetti. Fakat her şeye rağmen altı kişi hayatta kalmayı başarabilmişti. Hayatta kalan altı kişiden üçü futbolcuydu. Hatta başlangıçta bir futbolcunun daha nabzı atmaktayken ilerleyen süreçte hayatta kalmayı başaramamıştı. Kurtulan üç futbolcudan biri bir bacağını kaybetmişti. Tüm futbol camiası, takımın taraftarları, oyuncuların ve diğer çalışanların aileleri yastaydı ve bir açıklama bekliyorlardı. Kolombiya'ya ait uçak kazası inceleme birimi kazayı araştırmaya başladı. Uçağın üreticisi olan İngiliz firmayı ve Birleşik Krallık Uçak Kazaları Araştırma Şubesi'ni de kazayı incelemek üzere Kolombiya'ya çağırdılar. Araştırma ekibi kısa sürede kazanın sebebini tahmin etmişti.
Bak.
Çünkü enkazda yakıt kokusu ve yanık izi yok denecek kadar azdı. Normal şartlarda içerisinde yakıt bulunan bir uçağın bu şiddetle çarpması sonucu içerisinde bulunan yakıttan dolayı patlama yaşanması kaçınılmazken bu kazada yanık izi ve yakıt kokusu oldukça azdı. Araştırmacılar yakıt göstergelerini buldukları esnada sıfırda olduklarını fark ettiler.
Aleykümselam Emin.
Bu büyüklükte bir uçağın yakıtının bitmesi sıra dışı bir olaydı. Uçağın dört motorunu da incelediler. Uçak çarpana kadar motorların teknik bir sorunun olmadığını tespit ettiler. Başlangıçta birçok insan kazada kontrolörü suçlayarak sorunun kontrolörden kaynaklandığını düşünmüştü. Özellikle medyada suçsuz olan kontrolörün üzerine birçok iftira atıldı. Kısa süre sonra kara
Kontrolör o kadına.
Allah Allah. Kadının bir suçu yok ki ya. Kadın ne yapsın ya? Adam hiçbir bilgilendirmede bulunmadı ki ya.
Birçok insan kazada kontrolörü suçlayarak sorunun kontrolörden kaynaklandığını düşünmüştü. Özellikle medyada suçsuz olan kontrolörün üzerine birçok iftira atıldı. Kısa süre sonra kara kutuları buldular
Adam acil durum olduğunu belirtse, çok büyük yakıtımız bitti, acil yardım edin falan dese. Hani onun bir de şeyleri vardır. İşte şu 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 kod olayını yaşıyoruz falan vardır öyle bir şey. Onu demesi lazım ki kadın hemen trafiği durdursun, kessin.
ve incelemeye gönderdiler. Kara kutulardan alınan kayıtlara göre pilotların uçak içerisinde az yakıt olduğunu söylediklerini fark ettiler. Kazadan dört hafta sonra uçakta yakıtın tükendiği kesin olarak doğrulandı. Böylelikle kazadan kontrolörün sorumlu olmadığı da tespit edilerek kontrolörün suçluluğunun asılsız olduğu tespit edilmişti. Kazanın asıl sebebine gelecek olursak, temel olarak pilotların uçağa yetersiz yakıt almalarıydı. Bunun zaten herkes farkındaydı. Peki pilotları buna iten şey ne olmuştu? O dönemde charter firma olan Lamia firması batma eşiğinde olan bir firmaydı. Şirkette bulunan üç uçaktan iki tanesi maddi yetersizlikten dolayı uçamıyor pozisyondaydı. Şirket çalışanların maaşlarını ödeyemiyordu. Kaptan pilot videonun
Bu da şirketin ortağı ya zaten. Dedi ki lan buradan parayı kazanalım, tek uçuşta gideriz kardeş.
başında bahsettiğimiz gibi şirketin ortaklarından biriydi ve maddi durumlardan haberdardı. Maliyeti düşürmek açısından uçağa daha az yakıt almıştı. Kaptan tonlarca yakıt alan uçağa daha az yakıt alıp uçağın ağırlığını azaltmayı planlamıştı. Ağırlığı azalan uçağın da daha az yakacağını bildiğinden uçaktaki az yakıtla havalanmıştı. Uçuşun maliyetini düşürmek isteyen kaptan pilot yetmiş altı kişinin hayatıyla kumar oynamıştı. Normal şartlarda kaptanın yaptığı prosedürlere aykırı, tamamen usulsüz, hatta öğrenildiği takdirde pilotluk lisansından olabilecek kadar ciddi bir problemdi. Çünkü pilotlar uçuştan önce acil durumda kalma ihtimallerinde diğer havaalanlarına gidecek ve pas geçebilecek, hatta yedek havalimanında bekleyebilecek kadar ekstra yakıt almak zorundaydılar.
Tabii ya, düşünseniz arkadaşlar, havada adamlar şu an benim anladığım tam ucu ucuna yetecek rotada, yani beş dakikalık on dakikalık bir oynama olduğu an riske girebilecek kadar bir yakıtla gidiyorlar. Ama havada bir türbülans olsa, bir şey olsa, bir yerden dönemeseler ya, bir sıkıntı olsa aha işte.
Pilotların yaptıkları yıllardır tecrübeyle sabitlenen havacılık kurallarına tamamen aykırıydı. Peki tecrübeli kaptan pilot neye dayanarak yakıt almadan kendinin ve geri kalanların ölümüne sebep olmuştu?
Abi hoş geldin.
Pilotların geçmiş uçuş kayıtlarına baktıklarında bu sene üç kere bu rotayı kullandıklarını, fakat Santa Cruz'dan Medellin'e değil de Medellin'den Santa Cruz'a olduğunu ve aynı miktar yakıtla uçuşu gerçekleştirdiklerini gözlemlediler. Kaptan geçmiş uçuş tecrübelerine dayanarak uçağa yakıt almamıştı. Peki geçmişte üç kere yakıt yettiği
Dünyanın dönüşüyle mi alakalı?
halde bu uçuşta niye yetmemişti? Sebebi çok basitti. Medellin'deki havaalanı yüksekteydi ve uçağın tırmanış mesafesi azdı. Uçaklar tırmanırlarken düz uçuşa geçtiklerine kıyasla çok daha fazla yakıt yakarlar. Santa Cruz'dan kalktıktan sonra tırmanış mesafeleri daha fazlaydı. Bu yüzden daha fazla yakıt yakmışlardı. Rüzgar da bu duruma katkı sağlamıştı.
Kazanın bir başka trajik yanı ise yapılan hesaplamalara göre iniş takımlarını ve flapları erkenden açmasalardı yakıtları bittikten sonra dahi havaalanına süzülebilecek kadar yükseklikleri bulunmaktaydı. Pilotların iniş takımlarını ve flapları erkenden açması uçağın erken alçalmasına sebep olmuştu. Kazadan sonra Bolivya hükümeti şirketin işletim sertifikasını askıya aldı ve kalan iki uçaklarına el konuldu. Kazada hayatını kaybeden yetmiş bir kişinin anısına.
Yani bilmiyorum ya. Böyle bir meslekte olsam, batma durumunda bile olsam böyle bir riski almak bana yanlış geliyor ya. Abi sırf